Zulmet içinde zulmet. Ya Rab, bir teselli yok mu? Karanlıklar sardı her yanı. Son bir kez olsun bizde bir liyakat yok mu? Dostlar düşmanlarla anlaştı. Bir vefakar yok mu? Düşmansa amansız çıktı. Tek birinde merhamet yok mu? Açtığın kapılar tek tek kapandı. Bütün bunlarda sanki hissemiz yok mu? Ama ithamlar, iftiralar, zulümler boyu aştı. Bunlara yanlış, yanlış diyen bir seda yok mu? Sen, Habibin, vatan ve insanlıktı mefkuremiz. Sadece bu, başka yoktu. Anlaşılmadı mı bunca yıl, bunca hizmet? Hiçbirinden şimdi memlekette bir eser yok mu? Himmet, hicret, hizmet. Koş, koş. Bunca emek, bunca gayretten bir nasip yok mu? Yoksa milletim lal ve sağır mı olmuş? Yapmayın, yapmayın bu zulmü, günahtır, günahtır diyen yok mu? Evet, evet sanki zaman ahir zaman. Madem bu süfyanlığı aşikar gören yok mu? Nedir bu üç maymunu oynayıp durmanız? Sizde hiç onur, hiç haysiyet, hiç insanlık yok mu? Hapislerde bebeler, dedeler, hastalar ve masumlar. Hadi, hadi izanınız yok diyelim, sizde hiç insaf yok mu? Yıktığınız aileler, aldığınız ahlar, mallar ve canlar. Hadi burada kandırdınız, yarın hakkın divanı yok mu? Baskın çıkacağız diye bu ne zulüm? Diyelim ki haklısınız, sizde hiç adalet yok mu? Bunlar virüs, bunlar hain, bunlar daha bilmem ne derken, hainler mezarlığı deyip bir mezarı bile çok görmeniz yok mu? Bir de yapıp durduğunuz her zulme bir kılıf uydurup, atın, sürün, el koyun, hapsedin, öldürün diyen fetvalarınız yok mu?
Ama bu zulümleri çekip yine de biz muhabbet fedaileriyiz diyen bu mazlumların, bu mağdurların, bu gariplerin bir sahibi yok mu? Hadi, hadi diyelim üç beşimiz yanlış ve suçlu. Hırsızın, arsızın, kansızın hiç suçu, günahı yok mu? Doğruysa ve kimlerse ve neyse bulunsun bilelim. Tamam da sizin kitabınızda kısasa kısas diye bir emir yok mu? Yok, Ya Rab yok, anlamanın anlatmanın imkanı yok. Sanki burada olup bitenden senin haberin yok mu? Hükmünü beklemekteyiz. Şikayetimiz yok. Affınadır intizarımız. Bize katından bir fereç yok mu? Olsun. Öyleyse olsun. Ağlasın gözler. Çekilsin çileler. Tüm bunların sonunda senin muradın yok mu? Hikmetine ramız, hissemize razıyız. Verdiğin bu mühletin elbette bir sonu yok mu? Elbette var. Elbette var her neharın bir baharı. Zaten ezelden böyle murad etmişsin. Önümüzde bin misal yok mu? Varsın, varsın öyleyse bize ölüm, bize gurbet, bize hicran ve gözyaşı düşsün. Nihayetinde Resulünün kardeşlerime selam olsun deyişi, senin rızan ve rıdvanın yok mu? Senin rızan ve rıdvanın yok mu? Senin rızan ve rıdvanın yok mu?